Takıldı düşlerime. Sedefli kemik bir toka. Bir nesne düşman olur mutlaka. Ağrı taşınıyorsa kanıyla. Ve zorunlu bir göçün kırılgan ayakları götürmüşse yaşlı bir pazarcının elma kasasında büyüttüğü kızı, bir de elinde iz bırakmışsa eski ayakkabısının kırmızısı, yandın ki ne yandın. O zaman anlıyorsun içinde gül büyütmeye çalışan boş çömleğin kahrını. Ne diyeyim? İşte böyle zibidi bir hasret buldu beni. Şaftıma ölümü koydu. Sürme çekti hançerin sırtına. O hançer ki yıllara saplanırken öldü. Gülümsedim dünyanın geldiği yere. Çakıldım yerin dibine. Ateşe vardım, lav aktı kelimelerime. Taş taşıdım şuncacık canımla. Doğduğun şehre çözüldüm adına ramak kala. Baktım dağlara, kuş cenneti, bağrım kum ocağı gibi. Kat kat yatırmışım toprağa açılan yarama. Dert salmışım her asrın katığına, yürek yangınımda. Saplamışım aşkı, ihaneti, ölümü, dişlek bir zebaninin mızrağına.